Karaman'da yaygın adıyla Tahtakale olarak bilinen veya bizim kayıtlarımızda Türk Dil Parkı olarak görülen parktayız şu anda. Biz burayı Gönül Gözü Bahçesi veya Gönül Gözü Parkı veya Gönül Gözü Kahvesi adıyla yeniden düzenledik. Burası engellilere, şehit ve gazi ailelerine hizmet verecek. O şekilde tanzim ettik. Aşağı yukarı 400 metrekareye yakın, 380 metrekareye oturan iki katlı bir bina, güzel bir bina ve buranın tamamı engellilerin çalıştığı, engellilerin servis verdiği bir yer olarak kısmet olursa hizmet görecek. Karaman'ın tam merkezinde bir yer burası. Bahçesini tamamen tanzim ediyoruz. Engelli çocuklar için ayrıca düzenlemelerimiz var. Ve içeride hoşça vakit geçirebilmeleri için halkımızın, engelli vatandaşlarımızın, şehit ve gazi ailelerimizin bir takım özel düzenlemeler yaptık, yapıyoruz. Aşağı yukarı bitmek üzere. Haziran'ın sonunda inşallah burası tamamen açılmış olacak. İçeride işte okuma salonları var. Ayrıca engellilerin istifade edebileceği bir takım dokümanlar var. Onlarla birlikte burası hizmet gören, daha önce atıl bir durumda hizmet gören, fonksiyon icra eden güzel bir alan şekline dönmüş olacak inşallah.